Bu adamla tanışmak isteyeceksiniz. Emre Barış. Net iddialıyım. Gel bakalım. Ha evet, geçen şeyden atmışlardı bana ya. Instagram'dan gelmişti. Botan. Değil mi rapçi? Aa, ben geçen Özgün bize Twitch'te bir rap atan arkadaşımız vardı ya.
Ha, evet hocam e,
Dur, o neredeydi? Ya o ne kadar yetenekli bir çocuktu.
şey bağış, bağışlarda olması lazım hocam, değil mi?
Dur bulacağım. Dur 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 bulacağım. Evet. Hangisiydi?
Seyit Bener dedi.
Seyit Bener. Evet abi. Ya şimdi bize Seyit Bener ne olarak attı biliyor musunuz bunu?
Evet. Ne olacak bu işler? Bağışlarda var hocam.
Dedi ki ben yıllardır rap yapmıyorum. Tamamen de bıraktım. Yani dedi ki hani bu iş benim için bitti. Tamamen bitti dedi. Ya bu nasıl biter dedim ya. Bir dinlesenize. Sizce biter mi bu yani bu rap?
Gözden uzak olamam ben, insanlarla baş başayım. Hayatım darma duman olsun, buna alışığım. Gidersem düzelir mi yoksa bu düzen düzer mi bilemedim ki şimdi. Elimde birkaç not, yanımda birkaç dost, mikrofon ve kalemlerim, elimi titreten de bu hayatın işte derinleri. Belirmeli bir gün güneş bu ufukta belirmeli. Kafanda bir şey varsa umursama delileri. Bu diyardan giderim ben, önümde soğuk izler, elimde tek valizle. İnsanlar çokça sahte, var mı gazete insanlık, yanımızda dost sandık. Hayatım pembe renkli, bir tek ona aldandım. Gel gidelim birlikte, telefon olmasın sanalda. Bu sözlerime kanacak bayanı hayatımda bedava.
Kaldır elleri, kaldır.
İstediğimi biliyorum, bunun adı huzur.
Kaldır elleri.
Bu kafaya erişirsem yaşarım sizi kusup.
Hayat uzaktasın bana, ellerimi tutar gider zaman. Bir yolunu bulup da kurtuluruz, belki bir gün son buluruz.
2015 yılında çıkmış şarkı. Kimse duymamış bile. Değil mi? Çok az kişiye ulaşabilmiş. Bence çok başarılı ya.
Günler geçer zaman, ne var gayrı yerine kalan. Boşuna çaban ve giden param, yalandan korkmuyorum.
Hayat uzaktasın bana, ellerimi tutar gider zaman.
Kaldır elleri.
Bir yolunu bulup da Kurtuluruz belki bir gün son bulur hayat.
Oo! Güzel vokaller. Fakat tabii ki senin istediğin şekilde olmamış her şey. Yani daha iyi olabilirmiş kayıt kalitesi, vokaller üzerine daha çok uğraşma gibi. Ama bu yetenek yok olmamalı yani. Senin bir yeteneğin var. Çok güzel bir enerjin var karşıya verdiğin.
Günler geçer zaman, ne var gayrı yerine kalan. Boşuna çaban ve giden param yalandan korkmuyorum. Ve yaşar insan sabah 8 akşam 9, elimizde bir şey yok ki hani bu dünyada yokus hokus pokus, hepiniz de boksunuz sinek gibi.
Of!
Bu dünyaya özgür geldiysem özgür gömün beni. Değiştim artık ben, ömrüme bereket gel. Sabırda tur atıp gel, kurtulun cehaletten. Bahsi var kara külden, kurtulamam hiç küfürden. İnsanları düzeltenim mantalitem hep savaş gel. Sahici bir yaşam düşün.
Ses çok güzel. Ve ses çok keskin. Teknik olarak da çok güzel yerde duruyor. Tertemiz bir okuma bu. Hem teknik olarak güzel hem lezzet olarak çok güzel.
Her şeyden uzaktasın. Rakibin insanoğlu çıkmaz bir sokaktasın. Düşüncelerin gelişir, zamanla yarışırsın. Bu dünyaya hakimim gel seninle barışırım. Buralardan gitmem gerek, hayatım külden kale. Değiştim birdenbire, basit şey elden ele. Savaştım ve olmadı, birçok madde denemişsin yeri bununla dolmadı.
Ay bu işi bırakması, yani bırakmaması gereken kişilerin bırakmaması lazım. Yani çok yanlış bir kişi olursun sen bu işi bırakırsan.
Son bulur hayat.
Günler geçer zaman.
Ben çok sevdim abi. Pardon. Riff de çok tatlı gidiyor değil mi? Bir açayım da. <laughs> Kendimi böyle görünce ne aklıma geliyor biliyor musunuz? Şimdi ben böyle coşarak çalıyorum ya. Çuk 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 çuk. <laughs> Rapkolik adamın benim taklidi var ya Özgün hani. Sürekli olarak klavye sesleri geliyor size. Yani çünkü mikrofondan alıyor. Bir de bunlar çıkıyor ya. <laughs> Allah aşkına onu izleyeceğim ya. Dur şu Rapkolik adamın kanalından. <laughs> Neydi? Emre Yücelen neydi? Cosplay miydi? 2'de miydi 3'teydi mi?
Evet hocam.
2'de mi 3'te mi ama? Ha Allame tabii. Bak şimdi.
3.
2-2.
Ellerin izi var.
Ay göremiyorlardır.
Seni kimler aldı?
Allame seslendirimizi yapmıyor muyduk ya? Allah Allah. Geçen kızıyla gene kuru fasulye yiyorum.
<laughs> Ya dur dur dur, geyik yapma şimdi.
Ama.
Bak şimdi. Şimdi ben çalıyorum.
İnisiyatif bana zehirli ok. Uyguladım ilerle yol bu.
İyilik iyilik oluyormuş gibi davranmak hemen ağrıyor.
Şu klavye sesi.
İçim kan ağlarken susuz. Bir miktar dost bana bir miktar para. Şimdiye dek yaşayan amigdala.
<laughs> Neyse tamam işte. O klavye sesi buradan gelmemesi için şu an artık çok mücadele ediyorum. Basmıyorum ki ses çıkmasın diye. Ay, evet Seyit, bırakma bu işi. Sakın. Botan.
It's a video for you, kindly thanking you for supporting me.
Sen İngilizce şarkı söyleyeceksin ama belli ki.
Yeah, that's that. Let me get to it, alright?
Sen beni bilemedin, yamacını omaramadım.
Şakir abi! Canını yerim.
Hayda.
Sitting on the couch trying to figure out a way to come up in this rap shit. I want a real action.
BM800 orada göz kırpıyor bize.
Pull a match, sticking like the gas with a blow past the bullshit and gain some real traction. I'm asking it and I keep a couple black masks in the back, gas in the belt. Dude, I never felt this alive. I might even drip a little bit of saliva when I feel the arrival of demons and forces of evil. Stay ready, cause I wanna hit you like a motherfucking truck. Brothers wanna sipping red beer just so we can blame it on the drink after we come and fuck 'em up. I'm one of the bad peers with the mask. Yeah, you heard of me, motherfucker, and you know what I'm about. I can look you
Ya bilinen bir parçaya cover yapıyor değil mi? Gayet başarılı tabii ki. Çok iyi okuyor. Ses rengi de güzel. Ama tabii ki kendi şarkılarını da dinlemeyi daha fazla. Botan, Hands On. Peki. Hayda.
I keep my eyes shut, up straight to the ceiling, no.
Tabii yaptığı kaydın üzerine yapıyor. Peki.